Gördüğünüz ürünler tamamen doğal. Yumurta, domates, salatalık, yeşillik, marul, maydanoz hepsi içerisinde mevcut. Kahvaltının en güzel yanlarından biri bol çeşit içerisinde olması. Yine hepsi bizim burada üretilen ürünler olması. Mesela yumurta bize ait. Zeytinler, siyah zeytin ve yeşil zeytin. İsterseniz kırma, isterseniz çizme. Domates yine buraya ait. Yine patates kızartması isterseniz koyabilirsiniz. Yine yeşillik. Küçük küçük garnitürler burada hazırlayabilirsiniz. Az önce de bahsettiğimiz gibi isterseniz içerisine meyve de koyabiliyorsunuz. Havuç da koyabilirsiniz. Elma, muz, portakal, hatta limon suyu bile eğer seviyorsanız size hazırlayabiliyoruz. Bol çeşitli ürünlerimiz isterseniz burada dildirebilirsiniz. İsterseniz bütün olarak mesela domatesleri burada görüldüğü gibi bütün olarak koyabilirsiniz. Salatalığı isterseniz bütün olarak ya da bu şekilde dilimlenmiş olarak koyabilirsiniz. Yine salçaları küçük küçük kaplara koyabilirsiniz. Ya da burada olduğu gibi küçük bir salata seçip bütün olarak salatayı, bütün olarak domatesi koyup afiyetle tüketebilirsiniz. Ürün çeşitliliği bol ve aynı zamanda buradaki ürünleri kendiniz seçimini sağlıyorsunuz. Ee, hangi ürünleri yemeyi seviyorsanız onları buradan seçebilirsiniz. Hepsini bir arada ya da ayrı ayrı şekilde koyabiliyorsunuz. Yine dediğim gibi burada hiçbir şekilde hazır ürün yok. Mesela meyve suyunu biz burada sıkıyoruz. Portakalı biz burada sıktık. Limon istiyorsanız hatta limonla portakalı biz burada sıkabiliriz. Hatta enerji versin diye domates suyu hazırlayıp size domates suyu hazırlayabiliriz. Havuç yine aynı şekilde havuç suyu hazırlayabiliriz. Yine burada gördüğünüz gibi arzu ederseniz sizlere üzüm, kuru üzüm ya da e, taze üzüm koyup salkımından yine toplanmış taze üzüm ya da kurutulmuş üzüm koyup size doğal olarak enerji deposu sağlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere ürünleri buradan kendiniz seçebilirsiniz. İsterseniz yumurta, isterseniz salça, isterseniz burada hazırlanmış yaprak, isterseniz sos, domates sosu, turşuluk bile var. İsterseniz turşu biber de buradan tedarik edebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde arzu ederseniz burada e, sodalarımız mevcut. E, gaz yapıyor diyorsanız içeceğin yanında soda da alabiliyorsunuz. Ürünlerimizi buradan seçtiniz. İster kahvaltı, ister öğle öğünü, öğünü. Buradan her türlü ürünü seçiyorsunuz. İşte domatesi bütün olarak alabilirsiniz ya da isterseniz bu şekilde alıp dilimleyebiliriz. Yine portakal, limon, muz, patates, hatta biberleri bile buradan kendiniz Seçiyorsunuz. Hatta isterseniz buradan biberleri bile kendiniz seçiyorsunuz. Yine aynı şekilde ürünleri buradan seçimini kendiniz sağladınız. Yine buradan aparatifleri kendiniz seçiyorsunuz. İster çatal, ister içecekler için pipet, ister kaşık. Ve son olarak ürünlerimiz bu şekilde paketleniyor. Ve arzu ederseniz bu paketleri alıp ister evinize ister iş yerinize götürüp zahmetten kurtuluyorsunuz. Kendiniz hiçbir şekilde kahvaltı hazırlamanıza gerek yok. Buradan seçtiğiniz ürünlerle doğal ortamda organik şekilde taze kahvaltınızı, hatta isterseniz öğle yemeğinizi yapabiliyorsunuz. Afiyet olsun.